Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatsa Karakız Kayası'na doğa yürüyüşü yapmak istedim. Karakız Kayası'nın dibinde bir tapınak olduğunu duymuştum. Tapınağı görünce inanılmaz mutlu oldum. Burası Cıngırt Mağarası'ndan ve onun olduğu çevreden aşağı bir yer kesinlikle değil. Buraya Cıngırt kayalıklarının arkasındaki toprak yoldan iki yüz metre kadar yapraklı yönünde ilerleyerek sonra ardından sola patika bir yola dönerek geldim arkadaşlar. Patika yoldan da buraya yaklaşık iki yüz metre kadar ilerliyorsunuz ve Mustafa Şen ağabeyin fındık bahçesinden inerek buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, inanılmaz etkileyici bir yer arkadaşlar. Size her yeri olabildiğince göstermeye çalışacağım. Kara Kız Kayası ve çevresi. Heybetli bir kaya. Üçgen gibi bir oyuntu var burada arkadaşlar. Şöyle şuradan geliyor. Bir de buradan bu şekilde geliyor. Ne içinde bilmiyorum ama devam ediyorum. Burası bir amfi.
Çok heybetli gerçekten, çok. Kayanın bu şekilde durması gerçekten çok ilginç. Şimdi amfiye doğru çıkacağım. Şöyle geriyi de görüntüleyelim. Sanki oluk gibi arkadaşlar. Amfinin her bir merdiveni bayağı yüksek arkadaşlar. Bir metre var yani şu mesela. Kimisi belki daha yetmiş santim civarında ama şu direkt bir metre var. Yukarı doğru ilerlemeye devam ediyorum. Belki de bu kısım komple bir amfiydi. Yukarıdan gelen topraklarla doldu bu şekilde. Böyle ileri doğru belki devam ediyordu. Çok ilginç gerçekten. Bakın orada duvar gibi bir şey var. Şimdi şuradan göstermeye çalışayım. Evet. Tekrar aşağıya doğru inelim.
Evet, burada arkadaşlar bakın, oluk gibi sanki. Sanki kurbanların verildiği bir tapınak. Alttan görünüşü. Tapınak hemen yukarıda ve bura. Evet, merdivenler devam ediyor arkadaşlar aşağı doğru. Ama şu ilginç mesela. Merdivenin kenarında. Şimdi arada ufak bir dere var arkadaşlar burada. Şimdi aşağıdan göstermeye çalışayım size merdivenleri ve kayayı. Evet, bu kısmı bu şekilde. Birazdan karşı tarafa geçeceğim. Bir de oradan görüntü alacağım arkadaşlar. Kız Kayası'nın hemen altından dere yönünde devam ediyorum. Burada köprü gibi bir kaya. Aşağısı rahat sekiz metre var arkadaşlar derinlik. Siz videoda karanlık görüyorsunuz ama biraz rahat var. Evet, bu yönde ses geliyor arkadaşlar, su sesi. O sesin geldiği yere doğru gideceğim. Evet. Köprü gibi olan kayadan çıkalım.
Evet, üstü düz. Evet. Şimdi şuradan Kara Kız Kayası'nı göstermeye çalışayım. Çok heybetli bir kaya gerçekten. Bu yönde devam ediyor kaya. Üzeri düz. Evet. Tapınak hemen şurada. Şuraya bakıp ilerleyeceğim. Nasıl bir kenarı var? Evet. Arkadaşlar burası gerçekten muazzam bir yer. Şahane. Şurada gördüğünüz alan çok geniş bir alan arkadaşlar. Rahatlıkla sekiz metre var. Yüksekliği de rahat beş metre var. Büyüleyici arkadaşlar. Burayı tarif edecek en güzel kelime bence. Büyüleyici. Şuradan sanki şöyle yine bir kopma olmuş. Efsane arkadaşlar.
Çok etkilendim. Su birikintisinin hemen yan tarafını ve üst tarafını göstermeye çalışayım. Şuradan ilerleyelim. Kayanın iki yerini düzlemişler burada. Bakın. Şuraya. Şurada oluk gibi bir yer var. Şöyle geliyor aşağı doğru. Diğeri de bu. Evet, buradan ilerleyelim. Burası gerçekten çok esrarengiz bir yer. Buraya da bir şey yapmışlar. Yine bakın şurada. Olağanüstü gerçekten. Kesinlikle olağanüstü. Wow. Hemen üstünüzde kocaman kayalar. Az önceki su birikintisinin hemen üst tarafı.
Çok büyük kayalar gerçekten. Şu an üzerinde bulunduğum kayanın üzerindeki şekil çok ilginç. Ok ucu gibi aynı. Evet. Sanki düşmek üzere gibi görünen iki dev kaya var arkadaşlar burada. Birincisi bu. İkincisi de hemen onun arkasında. Evet, bu. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Çok esrarengiz. Kesinlikle. Suyun yansımasının şekline bakın. İlginç değil mi? Çok ilginç. Evet.